Bandırma'da eğitim veren Ali Öztaylan Anadolu İmam Hatip Lisesi TÜBİTAK dört bin altı Bilim Fuarları Destekleme Programı kapsamında öğrencilerin hazırladığı projeleri sergiledi. Ortaokul bölümünün düzenlediği bilim fuarında öğrencilerin haftalar süren çalışmalarıyla ortaya koyduğu projeler ziyaretçilerin beğenisine sunuldu. Ali Öztaylan Anadolu İmam Hatip Lisesi tarafından öğrencilerin bilimsel çalışmalarını tanıttığı fuarın açılış programına Bandırma İlçe Milli Eğitim Müdürü Mutlu Aslan, İlçe Müftüsü Doktor Abdülhamit Pehlivan, İlçe Spor Müdürü Hüseyin Elüstü, AK Parti Bandırma İlçe Teşkilat Başkanı Bayram Özdemir ve okul yöneticileri katıldı. Öğrenciler tarafından hazırlanan projeleri yakından inceleyen protokol üyeleri çalışmalar hakkında bilgi aldı. Açılışta konuşan okul müdürü Önder Turhan, bilimin rehberliğinde gençlerin üretkenliğini ve yaratıcılığını kutlamak üzere bir araya geldiklerini belirterek, bilim fuarları düşünmeyi, sorgulamayı, araştırmayı ve çözüm üretmeyi öğreten kıymetli etkinliklerdir. Bugün sergilenen projeler öğrencilerimizin merakı ve hayal gücünün ürünüdür. Bu süreçte emeği geçen tüm öğretmen, veli ve öğrencilere teşekkür ediyorum dedi.
Ali Öztaylan Anadolu İmam Hatip Lisesi Ortaokul Bölümü olarak düzenlediğimiz TÜBİTAK dört bin altı Bilim Fuarı'na hoş geldiniz. Bilim fuarları öğrencilerimize düşünmeyi, sorgulamayı, araştırmayı ve çözüm üretmeyi öğreten çok kıymetli etkinliklerdir. Günümüzde bilgiye ulaşmak kadar bilgiyi anlamlı şekilde kullanmak da büyük önem taşımaktadır. İşte bu noktada bilimsel düşünce yapısını geliştirmek, gençlerimizin geleceğe sağlam adımlarla yürümelerine yardımcı olur. Bugün burada sergilenecek projeler, öğrencilerimizin haftalar süren emeklerinin, meraklarının ve hayal güçlerinin birer ürünüdür. Onlar yalnızca proje üretmekle kalmadılar, aynı zamanda bir sorunu fark edip çözüm geliştirme yolunda bilimsel bir bakış açısı kazandılar. Bu süreçte onlara rehberlik eden değerli öğretmenlerimize, her daim yanlarında olan velilerimize ve desteklerini bizden esirgemeyen TÜBİTAK'a içten teşekkürlerimi sunuyorum. Değerli misafirler, her öğrencimiz geleceğin bir bilim insanı, bir mühendis, bir öğretmeni veya bir mucidi olabilir. Bugün attıkları bu küçük ama anlamlı adımların yarının büyük buluşlarına ilham olacağına yürekten inanıyorum. Öğrencilerimizin yıl boyunca görsel sanatlar derslerinde yaptığı çalışmaların da içinde bulunduğumuz fuaye alanında beğeninize sunuyoruz. Emeği geçen görsel sanatlar öğretmenimize de öğrencilerimize de teşekkür ediyorum.
Öncelikle TÜBİTAK dört bin altı fuarlarımızı şu anda pek çok okulumuzda e, bu faaliyetlerimizi icra ediyoruz. Ben bu fuarların düzenlenmesinde, faaliyetleri hayata geçirilmesinde emeği geçen okul müdürlerimize, ilgili öğretmenlerimize ve öğrencilerimize çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Bir ülkenin en önemli zenginliği, özellikle de ülkemizin, Türkiye'mizin en önemli zenginliği, en büyük zenginliği çocukları ve gençleri. Bu zenginliğin içerisinde ise en önemli kısmını bizim e, ülkemizin entelektüel sermayesi oluşturuyor. Malum haliniz somut örnekler de vermek icap ederse, ülkemizin de son dönemde yetiştirmiş olduğu önemli şahsiyetler ülkenin kaderine ve geleceğine önemli roller oynamakta ve e, çok ciddi katma değerler sağlamakta. Örnek vermek gerekirse biz bugün artık ülkemiz olarak bölgemizde oyun değiştiren, kararlarına saygı duyulan ve mutlaka kararlarına veyahut da fikirlerine başvurulan bir ülke haline geldik. Tabii bunları bir günde elde etmedik. Yalnız bu konuyla alakalı da özellikle de burada vurgulamak istiyorum. Türk savunma sanayinin de çok ciddi anlamda gelişmiş olmasında çok ciddi etki ve katkı var. Malum haliniz Selçuk Bayraktar isminde bir yiğit çıktı. Türkiye'nin havacılık sektöründe oyun değiştiren bir formata gelmesini sağladı. Uzun yıllardan bu yana bunun mücadelesini veriyor. Bir Aziz Sancar'ımız var. Türk çocuklarına, Türkiye çocuklarına model olması gereken çok ciddi bir şahsiyet. Günde on altı saat çalıştığından, on yedi saat çalıştığından dem vurmuştu. Bilimde ve teknolojide kaybettiğimiz süreyi hızla geri kazanmamız gerekiyor. Evet, bizlerin de hepimizin de Selçuk Bayraktar gibi bir sihası olmalı. Buradaki kasıt tabii ki bir hedef. O hedefe ulaşmamız gerekiyor. İnşallah bu faaliyetler ve bu çalışmalarla beraber TÜBİTAK'la birlikte okullarımızda da gelecekte inşallah çok önemli bilimsel katkılara, teknolojik atılımlara yön verecek gençlerimiz, bilim adamlarımız yetişecektir diye ümit ediyorum.
Müdürüm, değerli protokol üyeleri, projeleri yakından incelemek üzere.
Evet, ilk projeyi dinliyoruz mesela.
Aldıklarında beyinlerinde havai fişekler patladığını biliyor muydunuz? Müziği okurken, kesin ve çalıştırılmış hareketlerini yaparken dışarıdan sakin ve odaklanmış görünüyor olabilirler. Ama beyinlerin içinde bir parti dönüyor.
Bunun için son yirmi otuz yılda sinir bilimciler gerçek zamanlı incelemelerle beynimizin nasıl çalıştığı hakkında dev buluşlar yaptılar. Bunun için F M R ve P E T tarama cihazları kullandılar. Katılımcılara bu cihazlar bağlıyken okumak veya matematik Problemi çözmek gibi görevlerin her birinin beyinde karşılığı olan bölgeleri ve bu bölgelerdeki etkilerini izlediler.
Çemberde çevre açı ve merkez açıyı somutlaştırmak amacıyla bir materyal hazırladık. Bilindiği gibi çember düzlemde sabit bir noktaya eşit uzaklıklarda bulunan noktalar kümesidir. Çemberin sabit noktası çemberin merkezi, üzerindeki noktaların merkeze olan uzaklığına yarıçap denir. Çap ise çemberin merkezinden geçen ve uç noktaları çemberin kenar, çemberin üstünde bulunan doğru parçasıdır.
Görece ağırlıklarla çakılmış çivilerimiz var. Bir de merkezi temsil eden bir çivimiz var. Şimdi lastiklerimizden iki tanesini alıyoruz ve çemberin üzerindeki herhangi iki noktadan ve merkezden geçiriyoruz. Burada gördüğünüz gibi. Burada bir, bizim bir açımız oluştu. Bu oluşan açıya biz merkez açı diyoruz. Merkez açının ölçüsü gördüğü yayın ölçüsüne eşit oluyor. Burada gördüğünüz gibi. Ee, şimdi somutlaştırdığımız şey e, merkez açının ölçüsü gördüğü yayın ölçüsüne eşittir. Şimdi e, iki lastik
Ama bu doksan derece değil, dik açı değil.
kalıp bu açımızın gördüğü yayı gören ve köşesi çember üzerinde olan e, bir açı oluşturalım. Bu açıya biz çevre açı diyoruz. Ve çevre açı gördüğü bu yayın ölçüsünün yarısına eşittir. Burası otuzlar otuzlar altmış derece. Bu çevre açımız da e, otuz derece oluyor. Aynı zamanda eğer bir çevre açıyla merkez açı aynı yayı görüyorsa çevre açı merkez açının yarısına eşit oluyor.
Merhaba, hoş geldiniz. Ee, bizim projemizin adı Çevreye Duyarlı Ev. Biz bu projeyi yaparkenki amacımız her siteden evin kendi enerjisini e, kullanıp bahçe işlerinde, asansörde, otoparkta bunları kullanabilmesi. Günümüzde de fosil yakıt kullanımı arttığı için bu da çevre, çevre kirliliğine sebep olup çevreye zarar veriyor. Bunları azaltmak için önlemler yapılıyor ama maalesef ki yeterli kalmıyor. Biz de bunun için doğal enerji kullanmalıyız. Biz de güneş enerjisi. Şimdi bu ışıklar bize güneş e, enerjisi sağlıyor. Yani güneşi temsil ediyor. E, bu evi, bu elimizi çektiğimiz, elimizi koyduğumuz zaman evin içindeki ışıklar gidiyor. Güneş enerjisi, burada güneş panellerimiz var. Oradan kablolar dışarıdaki ledlere gidiyor. E, burada aküleri çalıştırıp geceleyin e, bu ışıkları çalıştırabiliyoruz depolayıp. Aynı zamanda e, açısı ışık, telefon.
Olduğu gibi her motif ve şeklin ayrı bir anlamı var.
Tabii eskiden televizyonların üzerine falan sererdik.
Evet. Her motif ve şeklin bir anlamı var. Mesela burada görmüş olduğunuz bu yeşil sarmaşıklar aile ve erkek çocuğuna olan bağlılığı.
Allah Allah.
Buradaki bu kırmızı çiçek e, sevda, nişanlık ve gönül bağını anlatıyor. Mor çiçek ise sükunet ve sabrı temsil ediyor. Ve buradaki bu ufak sarıtı oyaları ise hasret ve kavuşma beklentisi anlamına geliyor.
Ayrıca burada kilimin açılmış hali var. Burada görebilirsiniz. Burada bu motiflerin aralarında hiçbir yerde böcek yokken en son şuradakinde ufak bir böcek figürü bulunuyor. Burada da bunun büyütülmüş hali.
Kadınlar bunu biliyor, erkekler ne olduğunu hala anlamaya çalışıyor.